Merhabalar, iyi günler, iyi geceler, iyi akşamlar herkese. Bu podcast'te güce tapan omurgasız insanlar ülkesi üzerine konuşacağım. Şimdi her şeyden önce bu ülke tamamen hayal ürünü olan bir ülkedir. Gerçek hayatla tamamen hiçbir şekilde ilgisi yoktur. Onu söylemiş olayım baştan. Hiçbir ülkeyi refere etmiyorum bu podcast'te. Şimdi onun dışında gelelim güce tapan omurgasız insanlar ülkesi nasıl bir ülkedir? Güce tapan omurgasız insanlar ülkesi adı üstünde güce tapan insanların olduğu, omurgasız bir duruşu olmayan, güç neredeyse tamamen orada olan insanların ülkesidir. Örnek olarak şöyle bir ülke düşünelim. Bir ülke bugün ya da dün diyelim. Dün mesela bir yöneticisi vardır. Dünkü yöneticisi, dünkü yönetimi mesela daha önceden birisi mesela vardır. Onu mesela bir lider olarak görür. O dönemki bir yönetici vardır. O dönemdeki bir kişiyi işte bir lider olarak görür. Asla hani üzerine konuşulmayacak bir lider olarak görür. O dönemde mesela karşıt bir görüşten birisi olur mesela, diyelim ki Hristiyan bir ülke olsun ve laik Hristiyan bir ülke olsun o dönemde. Laik bir Hristiyan ülke döneminde herkes dinci Hristiyanlara karşıdır. Örnek olarak mesela Amerika gibi düşün. Amerika'da mesela, bak Amerika'dan da bir örnek mesela işte. Amerika'da düne kadar mesela demokratlar vardı. Daha laik bir tayfa vardı. Fakat işte hani bu o kadar tabii orada güce tapan omurgasızlar kadar değil. O yüzden Amerika demek istemiyorum. Fakat hani hayal ürünü bir ülke zaten sadece bu. Hani gerçek hayatta var mıdır yok mudur bilemiyorum. Şimdi mesela oradaki gibi düşün. Laiklerin dönemiyken mesela herkes dincilere düşmandı, evangelistlere düşmandı. Hristiyan bir ülke olduğunu varsay yine diyorum. Amerika olmasın, başka Hristiyan bir ülke olsun. Laiklerin olduğu dönemde herkes laiktir. İşte laik, laik düzene düşman adamlar olur. Böyle öcü adamlar, kötü adamlar, tüy kaka adamlar. Her zaman işte laik düzeni bitirmeye çalışan, laik düzene saldırmaya çalışan adamlar olur o dönemlerde. Ve o dönemlerde mesela işte ne bileyim birileri böyle kalkıp bir gece bir şeyler yapabilir. Herkes onu destekler. Sonra aradan yirmi seneler geçer, otuz seneler geçer, kırk seneler geçer, belki elli seneler geçer. Aynı ülke halkı, aynı halk bu sefer işte bu, bu sefer mesela dinci Hristiyanlar gelir. Daha düne kadar dinci Hristiyanlara demediğini bırakmayan, dinci Hristiyanlara işkence eden, dinci Hristiyanlar fikrini belirttiği zaman veya işte ne bileyim dinci Hristiyan ne bileyim bir rahibe işte kendi rahibe kıyafetinden bir yere girmek istediği zaman onu sokmayan ülke Onu sokmayan ülkenin halkı ve onun sokulmamasını alkışlayan, bir mesela işte rahibe kıyafetinden bir ne bileyim meclise bir kişi geldiği zaman onu o meclisten kovan ve onu kovan kişileri alkışlayan bir halk. Hemen ardından mesela diyelim ki dinci Hristiyanlar geliyor. Bu sefer rahipler, rahibeler bu sefer diyelim ki şeye geliyorlar, ülkenin yönetimine geliyorlar. Bu durumda bu halk daha düne kadar onlara işkence eden insanlara, onları işte ne bileyim ki şeye sokmayan insanlara bu sefer düşman oluyorlar. Belli yerlere sokmayan, belli yerlerden kovan, işte ne bileyim işte onlara karşı bir işte güç gösterisi sergileyen, bir gece her şeyi bir anda değiştiren insanlardan bu sefer nefret etmeye başlıyorlar. Daha düne kadar alkışladıkları insanlardan aynı halk nefret etmeye başlıyor. Ne bileyim ondan sonra bu sefer yani tam tersi oluyor yani düşün. Daha düne kadar dinci Hristiyanlardan, rahiplerden, rahibelerden nefret eden, onları yerin dibine batıran, her yerde filmlerde, milimlerde falan onunla dalga geçen halk, aradan geçen çok kısa bir süre sonra bu sefer dincilerin yönetimi altına girince hemen bu sefer işte bu laik Hristiyanları mesela yerin dibine batırmaya başlıyorlar. Laik Hristiyanlara laf ediyorlar. Eski işte işte zorbalar diyorlar, zorbacılar diyorlar, şunlar diyorlar, bunlar diyorlar. Hani bir sürü şeyler diyorlar yani o insanlara. Daha düne kadar onları alkışlayan halk bunu yapıyor. Filmler yapıyor. Bu sefer yaptığı filmler dünün aksine bu sefer hep laikler kötü. Ülkeyi hep satan insanlar, şöyle yapan insanlar, böyle yapan insanlar. Tabii bu dincilikle veya laiklikle bitmiyor. Mesela diyelim ki Hristiyan bir, diyelim ki evangelist Hristiyanlar var, bir de Baptist Hristiyanlar var. Diyelim ki bir Baptist Hristiyan lideri çok meşhur mesela. O Baptist Hristiyan liderine mesela atıyorum insanlar tapınıyor. O Baptist Hristiyan liderini yani yere göğe sığdıramıyorlar. Daha sonradan bir olay oluyor. Bir olay olduğu zaman diyorlar ki bu Baptist Hristiyan lideri işte kötü adamdır deniyor. T K K adamdır deniyor. Bu sefer bu Baptist Hristiyan liderine daha düne kadar tapan adamlar mesela diyorlar ki ne kadar kötü bir adam, şöyle böyle falan diyorlar. Ki mesela gerçekten de o Baptist lideri çok da iğrenç bir insan mesela diyelim ki gerçekten iğrenç bir insan ama düne kadar sana o Baptist liderinin iğrenç bir insan olduğunu söyleyenlere vatan haini diyorlar bunlar. Ve yani o Baptist liderine tapınan adamlara mesela düne kadar dendiği zaman işte o Baptist lideri iğrenç bir insan, şöyle yapmaya çalışıyor, böyle yapmaya çalışıyor, hain planları var diyenleri vatan haini ilan edenler mesela ertesi gün o adam kötü ilan edildiği anda ertesi gün o adama daha düne kadar kötü diyenler ve kötü dedi diye vatan haini dediği adamları bu sefer o adamcı olmakla suçlayabiliyorlar. Yani güç neredeyse oraya gidiyorlar, anladın mı? Güç kimin elindeyse oraya gidiyorlar. Sonra Hristiyanlıktan bahsederler, şeyden bahsederler. Hani Güç laiğin elindeyse laik oluyor abi, tamam mı? Bu kadar basit. Güç laiğin elindeyse laik oluyor. Dinci Hristiyanın elindeyse dinci Hristiyan oluyor. O dinci Hristiyanın bir tarikatında bir sıkıntı varsa, daha doğrusu sıkıntı değil, güç ondaysa oncu oluyor. Ta-, sıkıntı ondan gidiyorsa, o gücü kaybediyorsa hemen ona düşman oluyor. Daha düne kadar savunduğu fikire, savunduğu kişilere düşman oluyor bu omurgasız güce tapan halk. Hayal ürünü olan bu halk. İşte böyle bir halk, omurgasız güce tapan insanlar ülkesi halkı, böyle bir halk, böyle bir ülke. Umarım dünya üzerinde böyle bir ülke yoktur. Öyle bir ülke varsa o ülkenin vatandaşlarına artık sabır diliyorum.